En azından kendi yereldeki eksiklerimizi hızlı bir şekilde gidermezsek, cesur bir şekilde durum tespiti yapıp kendi öz eleştirimizi yapmazsak, bu anlamda doğru bir reçete yazıp oradan Bismillah deyip bir adım atmazsak her günümüz daha kötüye gidecek. Bu 2 kere 2 4. Çünkü birçok rakip destinasyon açılıyor. Şehrimiz artık turizm anlamda baktığında yaşlı ve yorgun. Tazelenmesi gerekiyor. İrili ufaklı, yani dediğim gibi esnafından tutun en büyük yatırımcısına kadar. Ben hatta çok söylüyorum, bu şehirde hiç ticaret yapmayan, sadece burada emekli maaşını yiyen, yaşayan vatandaşın bile bu şehre karşı sorumluluğu var. Araç kullanırken, yolda yürürken yaya olarak daha temkinli, daha düzenli, daha intizamlı gibi. Çünkü şehrin artık bunu ekart edecek bir gücü kalmadı. Fizik olarak da yok, manen madden yok. Dolayısıyla şimdi buradan baktığımızda benim yine geçen seneki tespitlerimden bir tanesi şehir esnafı, merkez esnafı ile ilgili. Bizim turizmdeki hızlı gelişme, değişme, Alanya merkezdeki birçok tesisimiz maalesef yenik düştü. Ticari ömrünü tamamladı. Rentable olmaktan çıktı. Dolayısıyla bunların birçoğu yıkıldı. Yerine rezidanslar, konutlar yapıldı. Bu konutlar da aslında yine bu şehre tatile gelen ya da burada yaşamak isteyen aynı insanlara, aynı kitleye tekrar satıldı ya da kiralandı. Şimdi hep verdiğim bir örnek var. Dönem dönem Alanya limana bir kruz gemisi gelir. 1500 yolcu şehrin içine girip gezdiğinde şehir esnafı o gün bayram ediyor.
Girer.
1500 yolcu. Hepsi bu. Ama biz bunun yanında 30 bin ikamet iptal ettik. Ve burada sürekli yaşayan. Bakın 1500 yolcu da çarşı esnafı bugün iş yaptık, iyi bir gündü derken biz elimizdeki 30 bin ikameti iptal edip ve bunlar burada haftalarca, aylarca yaşayan, kendi tatil dönemi bittiğinde gittiğinde eşini, dostunu, çoluğunu, çocuğunu buraya yönlendiren, burada evim var diye ikinci bir adres.
Gönderen.
Çünkü bir ister istemez bir aidiyet duygusu oluşuyor. Biz bunu kendi elimizle ittik maalesef. Ha burada tabii ki en başta bana göre hata, yanlış, ilgili bakanlığın mülteci ve buraya parasıyla gelen yatırımcı ayırt etmemesinin, o tabii devletimizin önceliği.
Yatırımcıyı.
Biz ona saygıyla karşılıyoruz. Onun da görüşmelerini yapıyoruz. İnşallah orada da olumlu bir sonuç alacağız bu ayrımı yapmak adına. Birinci eksik oradan başladı. Daha sonra da bizim kendi bölgedeki sektörel eksiklerimiz. Yaptığımız yanlışlar, buradan konut alan, kiralayan vatandaşa yaptığımız yanlışlar, hatalar. Bunların da bugün işte hepimiz birlikte faturasını ödüyoruz. Dolayısıyla şimdi biz o 30 bini burada tutsaydık, ben bunu rakamlarla çok verdim. Minimum kişi başı harcama minimum 2000 euro aylık. 10 bin euro, 20 bin euro harcayan da misafirleri vardı burada. Bunu 2000'le bile çarpsak 30 bin çarpı 2000 60 milyon euro her ay Alanya'da esnafa dağılan paraydı bu.
Evet, özellikle yeme içme sektörünü besleyen bir, değil mi?
Tabii yeme içme, eğlence, taksisi, işte tekstili fark etmez.
Evet.
Neticede burada yaşıyor bu adam, bu para harcayacak. Şimdi biz bunu maalesef Yanlış uygulamalar, işte efendime söyleyeyim bizim kendi sektörel yanlışlarımız, sektör temsilcilerinin yaptığı hatalardan dolayı kaybettik. İnsanları küstürdük. Şimdi bunu tamir etmek çok kolay değil ama imkansız da değil. Tamir edilebilir. Biz bununla ilgili de çaba sarf ediyoruz. Benim buradaki mücadelem de, ben bunu her yerde söyledim. Sadece bölgedeki müteahhit emlakçı koruma kollamak adına değil, ben ülkenin turizm imajına çok büyük darbe verdiğini düşündüğüm için bunu yukarıda bakanlıkta da yaptığım ziyaretlerde aynı şekilde dile getirdim. Biz şimdi bir taraftan iki turist fazla getireceğiz diye öyle çabalar sarf ediyoruz ki Turizm Bakanlığımız, işte ilgili alt birimler, kurumlar, bizler. Öbür taraftan bu uygulamalara bizim ülkemizde yaşamak isteyen vatandaşı tekrar elimizin tersiyle itiyoruz. Dolayısıyla şimdi şehirde konaklama adına çok yeterli derecede ve kalitede tesisimiz maalesef kalmadı. Beldeler bir tık daha iyi. Ben bunu da geçen sene söylemiştim. Şehir merkezindeki esnaf daha dikkatli olsun diye. Çünkü ikametten kaynaklı giden misafirlerimiz var. Konaklama tesisleri yıkıldı, konuta döndü onlar. Boş maalesef gibi gibi. Şimdi bizim bunu hızlı bir şekilde tamir etmemiz lazım. Burada hemen ek bir şey söyleyeyim. Belediyemizle birlikte kaymakamlığımız, ilgili kurum kuruluşlarla, hatta önümüzdeki günlerde belki siyasi parti ilçe başkanımızla da bir araya gelip Alanya ile ilgili hızlı bir turizm master planı hayata geçireceğiz. Az önce dediğim gibi bizim hani kaybedecek bir salisemiz bile yok.
Evet.
Belki de şunu bile yapmalıyız. Tamam arkadaş, bu sezonumuz yok. Gerekse gelecek sezonumuzda yok. Biz kendimizi nadasa çekeceğiz.
Hı hı.
Bunu bile yapmamız gerekebilir.
Bu da çok radikal bir durum aslında.
Tabii belli ölçülerde iyice hazırlanıp antrenmanı yapıp maç öyle çıkacağız. Çünkü böyle yorgun argın belki götüremeyebiliriz. Bununla ilgili belki %100 olmasa bile önemli noktalarda belki bunu bir yapmamız bile gerekebilir. Şey gibi düşünün, tarlayı bile 5 sene eker dikersiniz, bir yıl nadasa bırakırsınız.
Toprak dinlenir biraz.
Evet, bu yıl bana göre bizim takkeyi çıkarıp önümüze koyup bunlarla ilgili çok doğru, radikal, cesur tespitler yapıp iyi bir reçete yazıp orada da cesur adım atmak.
Peki.